Sözleşmenizde 6 aylık deneme süresi yazıyorsa bu 6 aylık deneme süresi demektir. Bu süre içinde işveren de vazgeçebilir, çalışan da vazgeçebilir. Bunu ne ben, ne siz, ne de işveren öngörebilir. Dolayısıyla Almanya'dan bir şirketle anlaşıp gittiğinizde ve orada herhangi bir sorun yaşadığınızda bundan bizi sorumlu tutamazsınız. Bizi veya başkasını, bunu sadece bizimle ilgili söylemiyorum. Genel olarak bunu bilmelisiniz. İnanın ben adaylarıma küçük çocuğa sorar gibi soruyorum. Görüştü, anlaştı. Emin misin? İçine sindi mi? Gerçekten bu şirketle çalışmak istiyor musun? Benim yapabileceklerim bu kadar. Almanya'da hayat toz pembe olacak, gideceğin işleri harika, iş arkadaşların süper olacak gibi şeyler tabii ki söylemiyorum. Hiçbir zaman da söylemedim. Bu risk her zaman vardır. Bırakın Almanya'yı, Türkiye'de bir iş yerinde görüştüğünüzde ve anlaştığınızda önden bir fragman alıyor musunuz? Nasıl olacağını görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Kilometrelerce uzakta bir şirketle anlaştığınızda ne kadar emin olabilirsiniz? Emin olabildiğiniz kadar emin olabilirsiniz. O kadar. Bu yüzden mülakatlar, sözleşmeler çok önemlidir. Gelelim Almanya'ya gidip sıkıntı yaşayan ya da yaşatanlara baktığımızda kimisi bize hiçbir şekilde yansıtmıyor, kendi çözüyor, çözüm odaklı ilerliyor. Kimisi bize yansıtabiliyor. Yani özetle kendine bir günah keçisi arıyor. Uzun bir süredir özellikle aşçılarda çok titiz davranıyoruz ve seçiyoruz. Kendinden emin olmayan, bazı riskleri göz önünde bulunduramayan, her şeyi böyle altın tepside isteyen, mümkünse kendisini buradan bizim alıp elinden tutup Almanya'daki iş yerine, oradaki evine oturtmamızı isteyen tür aşçılarla kesinlikle çalışmıyoruz, iş ilişkisine girmiyoruz. Bugüne kadar sadece bir mühendisimiz Almanya'da deneme süresinde iş yerinden memnun kalmadı, işten ayrıldı. Bizi suçlamadı çünkü şunun bilincindeydi, kendisi görüştü, anlaştı ve gitti. Bu arada bu arkadaşımızla hala bağlantıdayım. Arkadaşlar sadece bu mecra üzerinden bile bilmiyorum 549 defa belki aynı konuyu dile getirdim. Gerçekçi olun, gerçekçi olun, gerçekçi olun. Çok iyi bakın kendinize.